Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte hayatınızda ilk kez göreceğiniz ilginç şeylere bakacağız. Eğer kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde hayatımızda ilk kez göreceğimiz bu ilginç şeyler nelermiş görelim. Ne yapıyorsun? Ablam makyajla alakalı bir şey mi yapıyor? Pek algılayamadım ama benim bildiğim makyajda böyle bir olay yok. Aa, operasyonsuz dudak büyütme mi? Ne? Dudağının üst kısmına Japon yapıştırıcısı mı sürdün? Ne sürdün? Hayatımda gördüğüm o kadar akıllı ama bir o kadar da akılsız olan bir e, makyaj hilesi bu. Dudağını sonra buradan nasıl ayırdın çok merak ettim şu an ya. Siz siz olun, dudağınıza dolgu yapmak için böyle şeyler denemeyin. Kaliforniya'da yaşayan bu arkadaş kırk tane pantolonu üst üste giymiş ve böyle yürüyormuş sürekli. İnanamıyorum şu an sana. Tamam, bir şey sormak istiyorum. Neden? Neden kırk tane pantolonu aynı anda giymeye çalışıyorsun? Gerçekten çok merak ettim. Şu an resmen penguen gibi yürüyor ya. Zorlu bir hayat olmalı. Çin işkencesi resmen ya. Çok komik. Dikkat dikkat. Rapunzel gerçek hayatta bir A V M'de görüldü. İnanamıyorum şu an. Neden böyle bir saç yaparsın ya? Şuna bakın, yılan gibi. Ya sen yürürken arkandan biri saçına bassa ne yapacaksın o zaman? Neden böyle bir saç yani? Hayatımda ilk kez böyle bir şey görüyorum da keşke görmeseydim dedirttiniz bana. Çok sağ olun. Burada tam olarak ne yaşanmış? Bu nasıl bir ayak böyle? Ayaklar böyle olmuş. Ay, ay beni biraz korkuttu bu durum. Nasıl ya? Acaba ayağına bir şey mi düştü sonra bu şekilde mi büründü ayaklarım? Vallahi algılayamadım ama Allah kolaylık versin, ne diyeyim. İşte size şu an hayatınızda ilk kez göreceğiniz bir güvercin gösteriyorum. Gerçekten böyle bir güvercin gördüğünüze inanmak da istemiyorum. Güvercinin ayakları var gördüğünüz üzere, evet. Bildiğimiz her güvercinin ayağı vardır da bu bildiğiniz insan gibi yürüyor. Çok garip değil mi ya? Güvercinlerin babası mı? Ne bu? Na, nesin sen? Harbiden gerçek hayatımda şöyle bir güvercin görseydim aşırı korkardım. Bence ideal bir e, düğün fotoğrafı ya. Kesinlikle böyle bir düğün fotoğrafı da ben okeyim şu an. De neden? Yani e, tam olarak amaç ne? Onu çok merak ettim. Damat burada bu ablayla evlenirken kafasının yerinde olmadığını falan mı anlatmaya çalışıyor? Hayatınızda birinin saçıyla cam şişenin kapağını açabildiğini görmüş müydünüz daha önceden? Bu tekniği hayatımda ilk kez görüyorum ve bayağı işe yarıyor gibi. Şuna bak. Ay. <laughs> Sondaki gerçekten acıttı ya. <laughs> Gülsem mi ağlasam mı bilemedim. Vallahi çok üzüldüm şu an. Abi merak etmeyin, kesin yalandır ya. Kimse saçını öyle açamaz. Yok, saçlarınıza zarar verirsiniz, yapmayın. Bu bantları biliyorsunuz değil mi? Dünyanın en güçlü bantları ve, ve ablayı bu bantla duvara yapıştırmışlar ya. Tablo gibi ortada kalmış. Biri indirebilir mi acaba? Sürekli orada kalmayacak değil mi o abla? Ayak mı göreceğiz?
Oha, ablanın baş parmaklarına bakın. Hayatınızda hiç bu kadar uzun ayak baş parmağı görmüş müydünüz? Vallahi elim kadar ha. Sürekli o baş parmağı suda toplayabilir. Ay çok üzüldüm şu an ya. Birinin iş hayatı bayağı yoğun ve yorgun geçmiş olmalı. Oha abi nasıl böyle yürüyebiliyorsun? İmkansız ya. Hayatımda ilk kez kafasında bir labirent olan bir çocuk görüyorum ya. Şuna bakın. Abiymiş bu arada, ne çocuğu. <laughs> Aa abi kafanda labirent var. İnanılmaz bir şey. Beni biraz korkuttu ama. Ha içindeki meyve, kaktüsün içindeki meyve böyle miymiş? Kaktüsün içinde meyve olduğunu biliyordum ama böyle olduğunu bilmiyordum. Ay canım çekti, nasıl acaba tadı? Aranızda hiç kaktüs meyvesi yiyenler var mı? Lütfen yorumlarda kendi belli etsin, tadı nasıl, yemeli miyiz? New York City'de normal bir gün nasılmış? <laughs> Nasıl? <laughs> New York'a çok gitmek istiyorum da şu görüntülerden sonra biraz vazgeçebilirim ya. Bu nedir? <laughs> Ne yaşanıyor şu an? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Spider-Man is real arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Walmart'ta Spider-Man şu an direğe tırmanıyor. <laughs> Nedir ya? Ne? Hayatımda ilk kez kendi kendine kovaya giren bir balık görüyorum. Iy, ne yaşandı orada şu an? Ama ne yaptın? Ağzıyla yumurta içeride. Boğazıma yapacak şu an yumurta, inanamıyorum. İğrenç. Bu arkadaşın bir koleksiyonu var. Hepsi Nike Jordan deme. İnanılmaz rengarenk mi? Bütün harçlıklarını bu ayakkabıları almak için mi uğraştın? Şuna bakın. Şaka gibi. O sırada bir tane kışlık botu, bir tane spor ayakkabısı olan Sibel Özekinci'nin dramı. Yaşasın. Fakirlik işte bu. Yes. Evet. Uhu. Ana, hayatımda ilk kez bir kaplumbağanın su içtiğini görüyorum. Hem de ağzını açarak. Çok susamış. Aa. Çok susamış canım derken kaplumbağa saldırması. Şöyle videolar gördükten sonra kaplumbağalardan harbiden tırsmaya başlıyorum bu arada. Kocaman bir kruvasanımız var ve canım o kadar çektik şu an. Of. Of, hadi artık çıkarır mısın? Artık keser misin lütfen? İçinden bir sürü çikolata çıkarsa var ya. Oha. Bir kilo çikolatayı bunun içine mi bastınız? Bu kadar da biraz fazla sanki. Şu an bir aquaparktayız ve abi ana şu abi gibi yüzsem valla yüzmeyi aşırı öğrenirim. Şuna bakın. Abinin görüntüsü havuzda sıçrayan balıklara benzemiyor. Çok komik. Bir gizli oda mı buldun? Şu an üst komşun yapmıyor değil mi böyle bir şeyi? İnanamıyorum. Gerçekten yapıyor. Aynen bak gizli oda. Gel gel. Gel gel bak gizli oda var burada. İnanılmazsın şu an. Şaka gibi. <laughs> <laughs> Şaka gibi gerçekten, ne içtin sen ya? Bu nasıl bir hayvan ya böyle? Aa, böyle bir şey ilk kez görüyorum şu an. Kafası nerede tam olarak? Tavus kuşu mu bu? Ama tavus kuşunun tüyleri arkada değil mi? Bunun önde. Şu an o kıstırdığı tavuk benim ya. Öyle izliyorum <laughs> videoyu, korkunç. Şöyle bir şeyin size doğru yürüdüğünü düşünsenize. <laughs> Koşarım anında. Evet, merdivenden çıkıyoruz. Bir şeyler almışız. Ne o? Abi yuu, bu nasıl bir merdiven? Parkurlu merdiven, inanamıyorum. Ay, hayatta çıkamam var ya, ben böyle parkurlara geçemiyorum hiçbir şekilde. Ne oyunlarda ne gerçek hayatta. Herkesin çıkamayacağı bir merdiven. Aslında aşırı güvenlikli. Herkes çıkamaz mesela. Ama sen çıkarken düşebilirsin. Çok garip. Şu an arı tuvaletini mi yapıyor bu kişinin üstüne? Şu yaşıma kadar geldim, bir yerine tuvalet yaptığında ilk kez görüyorum. Ay ay. Iı. Yazık, ishal mi olmuş acaba? Bayağı yürüyor yürüyor yapıyor. Yürüyor yürüyor yapıyor, çok iyi ya. Bu bir ıstakoz mu? Nasıl bir şey ya? Ana. Aa, renkli. Abi niye yakaladın? <laughs> Hayatınızda hiç bir ıstakoz gördünüz mü veya onu yediniz mi? Umarım yememişsinizdir. Yorumlara. Bence burası bir e, tuz gölü gibi bir şey. Bunlar tuz mu? Kaya tuzları mı? Ay, sanki tuzdan çok buzulların arasında yüzüyormuşsun gibi. Ne kadar su berrak, aşırı güzel görünüyor. Aslında tuzdan çok naftaline benzemiyor mu? Ay, naftalin kokusundan hoşlananlar var mı aramızda? Harbiden naftalin olsaydı hiçbir şekilde burada yüzemezdim herhalde. Böyle şeffaf tekneleri daha önceden görmüştüm ve kesinlikle binmek istiyordum ta ki şunu görene kadar. Yılan mı o? Kocaman, böyle bir şey görseniz ne yaparsınız? Ay, bir yerde kaçamazsın. Nereye kaçacaksın? Altından geçiyor. Mom, oh my god. Ana, gülüyor mu bu? <laughs> Ya çok tatlı bir şey bu ne ya? Aa. Bir dakika. Şu an ne hissedeceğimi şaşırdım. Bu bir dişlek balık. Bu videoda görmemiz gereken iki şey var. Biri balığın aşırı dişlek olduğu. İkincisi de o elinde tuttuğun kasenin içinde hamam böcekleri mi var? Ha? Neden öyle bir şey yapıyorsun şu an? Yemek istiyor. Ay, yiyor mu bunları? Çıldırdı onu yemek için. <laughs> Ay, çok korkunçsun. Ergonomik bir sandalyeymiş burası. Evet, böyle oturuyoruz. Ha. Ayakkabılarınızı arkaya atmak için. Ama sırtını yaslayabileceğim bir yer yok. Nasıl bir sandalye bu yani? Böyle kalırım ben. Sallanıyor mu bir de? Başım döner. Evet, İtalya'da Capri denilen bir yere gittin ve orada teknelerin yolu tam olarak mağaraların içi mi? Bu fobiden bende var. Adını unuttum şu an ne fobisi olduğundan. Hiçbir şekilde giremem ama ne güzel bir yer. Ama hayatta giremem. Hayatta giremem. Ya oradan çıkamazsam? Bu neymiş peki? Aa, Hayatınızda daha önceden böyle bir şey görmediğinize iddiaya giriyorum şu an. Hadi girelim. Bu ne ya? Yılan artık sürüngen değilmiş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bayağı elleri ayakları var. Neden böyle bir şey yaptınız peki? Çok merak ettim. Bu bir yılan arabası gibi bir şey. Yani başka icat edecek bir şey bulamadık mı acaba? Narnia'nın dolabı mı şu an burası? İnanamıyorum. Harbiden Narnia. Gizli bir geçit. Dolabın içinden bir yere ışınlandık. Bu nasıl güzel bir şey. Yatak odasından salona ışınlandık. Çok iyi. Aşırı güzel bir secret room değil mi? Hayatınızda bir kar tanesine bu kadar yakından baktınız mı? Harbiden böyle. Ne kadar güzel. Hepsi farklı farklıymış. Ben hepsini aynı sanıyordum. yirmi altı yaşında yeni bir bilgi. Çok güzel. Ama böyle bir şeyi gerçekten ilk kez görüyorum ve adamın bacağı resmen bir kinetik kum, bir slime gibi. Dokunduğu yerde iz kalıyor. Aşırı garip. Bu ne? Legolardan buzdolabı mı yaptım ve aşırı gerçekçi bir buzdolabı. Oha ne güzelmiş ya. Bayıldım bu arada. Magnet bile var. Süper. Ay var ya, o içindeki şeyleri yemek istedim şu an. O derece canım çekti. O kadar gerçekçi yani. Menüyü yediğiniz bir restoran düşünün. Harbiden menüyü yediğiniz. Menünün içindekilerin değil. Harbiden menüyü yediğiniz. Bildiğiniz kağıdı yiyorsunuz ya. Neyin kafası bu? Bu videoyu ilk kez görüyorsan kanalıma abone oluyorsun. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte hayatınızda ilk kez göreceğiniz ilginç şeylere baktık. Siz bu videodakileri daha önceden görmüş müydünüz? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutma lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.